Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabul Vekale. Vekalet mana tevkildir. Yani birisini kendine vekil etmek, tefvid. Yani işini başkasına bırakmak. İkametul gayri mukame nefsi. Başkasını kendi yerine kaim etmek. Bir tasarrufun malum, belli bir tasarrufta, belli bir alışverişte, belli bir işte. O demektir vekalet. Birisini kendi yerine koyuyorsun. Filan işi yapmakta. Kullu akdin caze en yakidehu'l insan bi nefsi caze en yuvekkile bihi gayrehu. Kullu o akd ki, o alışveriş ki, o işler ki caze caizdir en yakidehu'l insan bi nefsi, insan kendi bizzat yapabilir. Caze en yuvekkile bihi gayrehu. O başkasını onunla ilgili başkasını vekil edebilir. O işi yapmak için başkasını vekil edebilir. Yani kendisi yapabileceği bir şeyi kendisine birisini o konuda vekil edebilir. Ve yecuzu tevkilu bil husumeti bi sairil hukuk ve bi isbatiha. Tevkil, birisini vekil tutabilirsin. Bil husumeti yani dava açmakla, davacı olmakla, fisail hukuk, bütün hukuklarda. Yani kendine dava vekili alabilirsin. Mesela bir avukat kendine tutuyorsun. Benim vekilimsin. Filan adam üzerine dava aç. Benim onda hakkım var. Benim onda mirasım var. Benim onda da söyle borcum var. Alacağım var. Mal satmışım. Yani benim hakkımı yani caizdir tevkil, vekil tutmak bil husumet, husumetle ilgili yani dava açmak için yani bir sebebi husumet tevkil, vekil tutabilirsin. Fisairil hukuk, bütün hukuklarda ve bi isbatiha, hukukları ispat etmekle ilgili kendine vekil tutabilirsin. Dava açmak bir de ispat etmek. Yani mesela ne söyle isbatül had, isbatül kasas, yani şahit göstermek, ondan sonra ifade vermek, yani o hukukları mesela kendine sabit etmek için, kendine hak etmek, hakları hak etmek için kendine bir vekil tutuyorsun. Dava açma ve bir de o hakları mesela ispat etmek. Evet.
Ve yecuzu tevkilu bil istifai. İstifa o hakkı ifa etmek. İstifa yani talebul ifa. Yani ifa lisan hukuk o. Yani mesela birisinden hakkın ona ispat ettikten sonra bu defa ifa ediyorsun.
Yerine getir.
İfa işte onu o ne söyle o borcu alıyorsun. Önce dava açıyor. Ben seni vekil ediyorum, benim yerime dava aç. Ben seni vekil ediyorum, onu ispat et. Ha. Ben seni vekil ediyorum, ha, git ondan al. O malımı ifa et. Yani o hakkımı ondan ne söyle ifa et. Ha. Yecuz tevkil min istifa illa fil hudud. Ha. Hududlarda vel kısas kasasta fe innel vekalete la tesuhu bi istifaihim amma gaybetil muvekkili an meclis. Ha. Yani mesela birisinden benim de söyle kasas hakkım var. Yani o benim bir adamı öldürmüş, ben de onu öldüreceğim mesela. Yani kasas alacağım. Benim hazır olmam lazım. Yani seni vekil edersem git benim yerime ondan kasas al, olmaz. Had mesela birisi bana iftira atmış. Ben onun söyle had uygulam. Birisi benim mesela elimi kesmiş. Ben onun elini keseceğim mesela yani. Had uygulamak. O muvekkil hazır olması lazım. Yani o sadece öyle mesela gıyabi olmaz yani. Ha. Ve kâle Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife demiş, la yecuzu tevkilu bil husume illa bir ridal hasm. Ha. Caiz değil vekil tutmak husumetle ne söyle dava ile ilgili dava açmakla ilgili birisine dava açmak, onunla da söyle ispatı dava etmek, ispat hak etmek caiz değil. İlla bir ridal hasm. Karşı tarafın razı olması lazımdır. Ha. He? La yecuzu tevkilu bil husume illa bir ridal hasm. Ha, o karşı taraf razı olacak yani. Birisini kendime vekil ediyorum. Git ondan ona dava aç, onunla söyle davalaş, benim yerime söyle. Onun rızası olmadan yani o razı olacak filan adam benim vekilim olması için onun razı olması lazım. İlla en yekûnel muvekkilu meriden.
Yani o diyecek yok. Sen kendin gelip dava açacaksın. Öyle demeye hakkı var. Yani ben senin vekilinin açtığı davaya gelmem diyebilir. İlla en yekunel muvekkilu meriden. Müvekkil o vekalet veren hastadır. Yani mahkemeye gidemiyor. Hazır olamıyor. Yani rahatsızdır. Ev gaiben mesirete selasete eyyam fesaida. Gaibdir yani sefere gitmiş. 3 günlük mesafe veya daha fazla bir mesafede. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed yecuzu tevkilu bi gayri rıdel hasm. Yani vekil tutmak caizdir. Hasım razı olmasa bile. Enne'ul muhtar. Muhtar da budur. Ebu Yusuf'la İmam Ebu Yusuf Muhammed'in görüşü muhtar budur. Yani fetva bunun üzerinedir. Kuvvetli görüş budur. Ve min şartil vekaleti en yekûnel muvekkilu mimmen yemliku tasarrufe ve telzemuhu'l ahkam. İşte vekaletin şartı budur. Yani vekalet, ben seni vekil ediyorsam, en yekûnel muvekkil o asıl olan mimmen öyle bir kimse ki yemliku tasarrufe, tasarruf etmeye maliktir. Yani sen benim vekilimsin, sen bu malımı, ben diyorum sen benim vekilimsin, sen bu malımı sat. Yani bu benim malım olacak. Ben satabileceğim. Ondan sonra sana vekalet vereceğim. Sen sat diyeceğim yani. Benim malım olmayan bir şeyi ben sana vekalet versem, sat desem olur mu? Muhammed'in malı, sen benim vekilimsin, Muhammed'in malını sat. Yani benim öyle bir yetkim yok. Ben yetkili değilim. Nasıl sana yetki veririm? Yani bir şeyi bir kimseye yetki vermek için, vekalet vermek için o işte yetkili olacaksın. Ve min şartil vekâ en yekûnel muvekkilu mimmen yemliku tasarrufe. Ya o işte tasarruf yapmaya yetkili olacak. Ve telzemuhul ahkam. Ona ahkamlar lazım olacak. Yani çocuk olmayacak. He? Yani o sonra yani deli olmayacak. Yani tasarrufu sahih olacak. Ya men telzem ahkam, yani çocuk sana vekalet verse olmaz. Deli sana birisini vekil tutsa olmaz.
Bir de en yekunel vekilu mimmen ya'kilul akde ve yaksuduhu. Ha. İşte vekil tutacağın şahıs müvekkil öyle olacak. Ha. Vekil nasıl olacak? Mimmen öyle bir kimse ya'kilul akde, işi bilecek, o akdi bilecek. Yani birisine mesela mal sat, mal al, alışveriş yap, o işi bilecek yani ha. Ya'kilul akde. Akdin manasını bilecek. Yani akd ne demektir? Yani işte kendim elindeki malını verip onun eldeki malını alıp temlik yapıyorsun. İşte o mesela onun malına sahip oluyorsun. Malike menfaat oluyorsun. Akd ne demektir onu bilecek yani. Ve yaksiduhu, onu kastedecek yani. Mimma ya'kilul akde, akdi bilecek. Akdin manası nedir? Ve yaksiduhu, onu kastedecek. Yani aklı başında olacak yani ha. Yani ya işte mesela bir çocuktur, akd nedir bilmiyor. Akdi anlamıyor, delidir bilmiyor. Ama ne söyle akdi bilen bir aklı yani işi bilen bir çocuk olursa oluyor ha. Mümeyyiz olur. Tabii mümeyyiz ki ne söyle işi bir çözüyor. Yani alışveriş mesela Siirtlerin çocukları, Siirt Arapların çocukları da diyor onlar da çok yamandır yani ha. Yani çekirdekten yetişme yani. Anteplerin çocukları da öyle. <laughs> Yani alışveriş, ticareti iyi bilirler yani, böyle göz açıktırlar. وَاِذَا وَكَّلَ الْحُرُّ الْبَالِغُ اَوْ الْمَأْزُونُ مِسْلَهُمَا جَازَ. Ha, وَاِذَا وَكَّلَ vekil tutarsa el-hurrul baligu, bir hür balık işte hürdür, akıl balığıdır. Evil mezun veya abdir. Bak abdir ama mesela seyidi ona izin vermiş. Mezun ticarettir. Ticaret mezunudur. Bunlar vekil tutarsa mislama kendileri gibi caze. Mislama o da hür balığı vekil ediyor. Mezun abd mezun abd mezunu vekil ediyor. Olur. Ve in vekela, eğer vekil tutsalar sabiyen, o hür balığına abd mezun sabiyen mahcuren ya'kilul bey'a ve şira ev abden mahcuren cazba. Sabi çocuk mahcur. Yani tasarrufu serbest değil. Yani babası ona izin vermemiş. Mahcurdur. Yani daha onun önünü açmamış.
Babası tarafından mesela engellenmiş ama ve ya'kul bey'a ve şira. Ama alışverişi biliyor. Sen öyle bir çocuğu kendine vekil ediyorsun, alışverişi biliyor fakat babası tarafından mezun değil. Veya ev abden mahcuren. Veya bir abd mahcur, yani seyyidi tarafından izin verilmemiş, serbest bırakılmamış, yani memnudur. Ama alışverişi biliyor, caze. Caizdir yani onlar vekil olur ama ve la teteallaku bihimel hukuku. Yani o bir gün onların başına bir iş gelirse, ellerinde mal telef olursa, yani bir sorumluluk onlara ait olmaz yani ha. Ve la teteallaku bihimel hukuk. Hukuklar onlara binmez yani ha. Yani o sorumluluk yüklenmezler yani. Sorumluluk onlara ait değildir. Ve innema teteallaku sorumluluk bi muvekkilehima. Onları vekil edenlere, muvekkillere sorumluluk onlara aittir yani. Ya malın başına bir şey geldi, bir telef oldu, bir şey oldu, bir zarar oldu, sorumluluk onlara ait olmaz. Vel ukudu allati yaqiduha el-vukala ala darbeyn. O akidler ki yaqiduha onları bağlıyor. Onları icra ediyor. Vekiller iki çeşit akid, iki çeşittir. Fe kullu akdin yudifuhu'l vekilu ila nefsi. Bak. Kullu o akid ki, o alışveriş ki yudifu onu nispet ediyor. Vekil kendine nispet ediyor. Yani ben aldım, ben sattım diyor. Estağfurullah. Kullu akdin yudiful vekilu nefsi. O akid ki vekil kendine nispet ediyor. Vekil diyor yani hiç muvekkilden bahsetmiyor. Sen benim vekilimsin, gidip bir mal alıyorsun, hiç benden bahsetmiyorsun. Kullu akdin yudifuhul vekilu ila nefsihi. Misul be'i vel icareti ve nahvima, bunlar yani yesu idafetu ila nefsi ve yestagni an idafetine. Yani gerek yok ben filan adama bey yaptım. Yok.
Evet.
Ya ben bu malımı dedim al sat. Sen de götürüp satarsın. Yani ben sattığın zaman ben onun malını sattım demeye gerek yok yani.
Ben şunun vekiliyim demene gerek.
Deme gerek yok. İşte o akıdda, o tür akıdlar ki hiç muvekkili bahs etmeye gerek yok. Kullu akdin yudiful vekil, vekil bizzat kendine nispet etmesi sahihdir. Mislul be'i vel icareti fe hukuku zalikel akdi. Bak o akdin hukukları, o akdin ne söyle getirdikleri bazı ne söyle haklar teteallaku bil vekili. O vekilin boyuna. Yani vekil sorumlu oluyor. Dunel muvekil. Yani mesela o ya bak nasıl o? Feyusellimul mebi'a bak. O malı vekil teslim edecek. Ve yakbidu semene. Parayı o kabul edecek. Yani burada o yetkilidir. Ve yutalebu bisemeni izeştera. Bir şey satın aldığı zaman Ondan para, fiyat ondan para, yani para ondan istenir. Yani onun peşine takılır. Ve yakbidul mebi'a, mebi'i kabdeder. Ve yuhasimu bil aybi. Bak, yuhasim dava açar bil aybi, bir aybdan dolayı. Bir malı, Fatih benim vekilimdir. Gitti bir mal aldı. Ben dedim ki bir aybi çıktı. O bizzat o malı götürüp teslim eder. Yani geri çevirir. Bu tür akitler de vekil sorumludur. Vekil ne söyle? Yani hukuklar vekilin üzerine biner. Tabi en son yine yani zorlanınca muvekkile gider de ama o birinci el sayılır yani. Mal teslim etmekte, para saymakta, para vermekte, kabd etmekte, bir ayıpla geri red etmekte. Bu tür şeylerde vekil bizzat o işleri yapar. Ama kullu akdin yudifu ila muvekkilihi. Şimdi ken nikahi vel hul'i ve sulhi min demil amdi fe inne hukukahu teteakkalu bil muvekkil dun vekil. Şimdi birisinin mesela vekili olarak nikahlıyor, bir kız nikahlıyorsun. Ne diyorsun? Ben kendime mi nikahladım diyorsun? Yok. Yani benim vekilim olan filan adamın yerine, değil mi? Onun vekaletinde seni nikahla kıza diyorsun. Değil mi? Ben ne söyle veya kızın vekilisin. İşte müvekkilem olan filan kızı sana nikahladım. Değil mi? Veya damadın vekilisin. Seni müvekkilim olan filan mesela isme filan adama nikahladım. Kendine de yapmıyorsun yani. Kendine nispet etmen sahih değildir. Nikah olsun, hul. Hul işte mesela belli bir mal karşılığında kadınla mesela anlaşıyor. Belli bir mal karşılığında onu boşama için hul odur yani. Ha. Mal karşılığında boşamak. Mal karşılığında boşamak. Hala'tuki ala keza. Filan bu kadar mal üzerine sana hul yaptım. Şimdi zevc seni vekil ederse sen ben hul seninle yaptım demiyorsun. Onun vekaletinden sana hul yaptım diyorsun yani. Ha. Evet. Hul olsun sulh min demil amdi. Ha. Yani birisi mesela kasten ben bir adamı öldürmüşse ben de seni vekil etmişim, git o demi amdi, o sulh yap. O demi amden mesela o Kasten öldürmüş, kasas edilecek. Ha, onun yerine ondan para al, ondan tazminat al. Yani onun üzerine bir mal ile anlaş. Sen benim yerime yapıyorsun. Yani onu müvekkilin ismini söyleyerek o akdi yapıyorsun. Fe inne hukukahu teteallaku bil müvekkil. Bu böyle bir akdin hukukları muvekkile direkt taalluk eder. Düne vekile hiç alakası olmaz. Fela yutalabu vekilü zevci bil mehri ve la yelzemu vekilel mer'eti teslimuha. Fela yutalabu talep edilmez vekilü zevci, o mesela zevcin vekilinden mehr istenmez mesela. Değil mi? Mesela bir akdi nikah yapmışsın. Birisi seni vekil etmiş. Sen ona bir kadın, bir kız nikahlamışsın. O kız senden mehri istemez. Sen sorumlu değilsin. Sen vekilsin ya. فَلَا يُطَالَبُ وَكِيلُ زَوْجِ الْمَهْرِ وَلَا يَلْزَمُ وَكِيلَ الْمَرْأَةِ تَسْلِيمُهَا. Lazım değil vekili, kadının vekili kadını ona teslim etmek. Sen kadının vekili olarak o erkekle onu nikahlamışsın. Ama onu teslim etmesi sana düşmez. Kendisi kendisini teslim. Ve izâ tâlebel muvekkilu el müşteriye bisemeni felehu en yemna'hu iyyahu. O gitti. Ve izâ tâlebel muvekkilu el müşteriye bisemeni felehu en yemna'hu iyyahu ve in dafa'u ileyhi caz. Evet, tamam. Bu artık orada mesele bitti. Şimdi nikah konusunda, huluk konusunda vekil orada sefirdir, sefir, elçidir. Yetkili değildir yani ha. Nikahda vekil sefirdir, elçidir, elçi. Onun haberini ona götürüyor. Ha, onları birbirine ulaştırmakta elçidir yani ha. Yetkili değildir ha. O gitti. Hı? Ve izâ talebe isterse muvekkilu, muvekkil el müşteriye müşteriden bir semeni ister. Ben seni vekil ettim ha? Fatih, ben seni vekil ettim, bu malı sat. Kime? Yakup'a sat. Tamam, sen sattın. Ha. Ben gidip Yakup'tan parayı ben istersen bak. İzâ talebel muvekkilu el müşteriye bir semeni felev en yemna'a. Müşteri bana parayı vermeyebilir. Niye? Çünkü satan yani o yani orada yetkili orta vekildir mesela. Müvekkil orada müvekkil tanımıyorum diyebilir yani. Ha fe in defa'u ileyhi caze. Verse de olur. Olmaz değil, olur. Ha, vermeyebilir yani ha.
Müşteri muvekkile parayı verir ve lem yekun lil vekil en yutalibehu bisan. Vekil de gidip ikinci bir defa parayı ver diyemez. Yani öyle bir inat yapamaz. Zaten önemli olan odur ya. O parasını vermişse tamamdır yani. Gidip ikinci bir defa <laughs> ondan para talep edemez. Ve men vekkele raculen bi şira'i şeyin. Bir kimse bir adamı vekil etti, bir şey al dedi. Bir şira'i şeyin. Fela, yani buğday al işte, yani bir şey al. Ha, bir şey al. Fela budde min tesmiyeti cinsi. Bak. Önce diyecek ha, tesmiye cins, buğday diyecek. Git buğday al diyor. Ya git al bu para, git bir şey al. Olmaz. Cinsini tesmiye yani tayin eder buğday ve sifetihi mesela onun vasfını işte beyaz buğday, esmer buğday mesela yani nev'ini, türünü. Ev cinsi ve meblağ semeni. Veya onun cinsini söyleyecek, bir de meblağ semeni ne kadar, bu kadarlık bir alsa bu para mesela bu kadarlık meblağ semeni, bu kadar parayla bir koyun al. Artık yani bu para değerinde bir koyun. Yani onu türünü belli etmeyebilir yani. Ha. İlla en yuvekkile vekalete amet ve yekul ibta'li ma ra'eyt. Ha, onu am vekalete yani mesela ibta'li bana satın al ma ra'eyte. Sen neyi uygun görürsen bana satın al. Ma ra'eyte. Sen gör, al bu parayı, neyi uygun görürsen satın al. Yani ona vekalete amme olur. Ve izâ işterel vekîlu ve kabedel mebi'a sümme tela ala aybin felev en yeruddehu bil ayb ma dâmel mebi'u fi yedi. Ve in selleme ilel muvekkil lem yeruddehu ila bir. Tamam. Ve izâ işterel vekil, vekil bir şey satın aldı. Ve kabedel mebi'a, o mebi işte o malı kabdetti. Sümme tela'a vakıf oldu ala aybi. Baktı ki o malda ayb var. Felev en yeruddehu bil aybi. Onun o ayıptan dolayı geri verir. Ma dâmel mebi'u fi yedi. O mebi, o mal daha onun elinde olduğu müddetçe. Ama ve in selleme ilel muvekkil, getirmiş muvekkile vermişse lem yerudde, onu red edemez illa bi izni, illa muvekkilin izniyle. Ben sana dedim git bana bir telefon al. Ha, gittin aldın. Ha, senin elindeyken baktın ayıplıdır, geri verebilirsin. Bana teslim ettikten, muvekkile teslim ettikten sonra ayıbının farkında oldun. Benden izin alıp götürüp verebilirsin. Yani direkt götüremezsin. İzin alıp götürebilirsin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.